Zamanı verimli kullanmanın tüyoları. Günlük yaşamın içinde hepimiz bir şekilde zaman sıkıntısı yaşıyoruz. Her gün aynı saat başlar ama işler bitmiyor gibi geliyor. Bir yandan görevlerimizi yerine getirmeye çalışırken, diğer yandan kendimize ve sevdiklerimize zaman ayırmayı da düşünüyoruz. Bu yazıda zamanı verimli kullanmanın tüyolarını basit bir dille paylaşacağım. Terimlerden kaçınarak günlük hayatımızda uygulayabileceğimiz küçük ama etkili yöntemlere odaklanacağız. Ve unutmayın ya da değil, siz hatırlayın dememi istemiştiniz. Zaman yönetimi sadece plan yapmakla değil, öncelikleri doğru belirlemekle de ilgilidir. 1. Sabah erken plan yapın. Zamanı verimli kullanmanın en önemli adımlarından biri, günü nasıl başlatacağınızı bilmektir. Sabah kalktıktan sonra birkaç dakika içinizi dinleyin. Bugün hangi işler yapılmazsa olmaz? Hangi konular daha öncelikli? Kısaca bir liste yapmak bile size yön verebilir. Listede 3-5 tane görev belirtin ve onları sıraya koyun. Bu sayede gününüzü daha bilinçli şekillendirebilirsiniz. 2. Büyük görevleri küçük parçalara bölün. Bazı işler çok büyük göründüğünde motivasyonumuz düşer. Örneğin yeni projeyi tamamla gibi bir görev yerine bugün proje için araştırma yap, İlk bölümü yaz gibi daha küçük adımlar atarsanız işler daha kolay hale gelir. Zamanı verimli kullanmanın sırrı işleri yapılabilir parçalara bölmekte saklıdır. 3. Sosyal medyadan uzak durun. En azından belirli saatlerde. Telefonlarımız her an bizi dağıtabiliyor. Sosyal medya, mesajlar, bildirimler hepsi zihnimize küçük ama sürekli gürültüler gönderiyor. Belirli saatlerde telefonu kapatmak ya da başka bir odaya koymak dikkatinizi korumanıza yardımcı olur. Eğer zor geliyorsa ilk olarak sabahın ilk bir saati için bunu deneyin. Farkı görünce devam etmek isteyeceksiniz. 4. Tek görev üzerinde odaklanın. Çoklu görev yapma alışkanlığı aslında zaman kaybetmeye neden olur. Beynimiz tek bir şeye odaklandığında daha hızlı ve kaliteli sonuç verir. Mesela bir rapor yazarken aynı anda mesaj okumaya çalışmak hem yazmayı yavaşlatır hem de hataları artırır. O yüzden bir işe başladığınızda ona odaklanın. Bitince diğerine geçin. 5. Dinlenme zamanını kaçırma. Zamanı verimli kullanmak sadece çalışmakla değil, dinlenmeyi de planlamakla mümkündür. Çünkü yorgun bir zihin üretken değildir. Ara vermek tembellik değil, akıllı çalışma biçimidir. Örneğin 45 dakika çalışıp 10 dakika dinlenmek sürekli çalışmaktan daha iyi sonuç verir. 6. Her şeyi hemen yapmayın. Zamanı verimli kullanmak istiyorsanız her şeyi hemen yapmaya çalışmak yerine ne zaman ne yapacağınıza karar vermeniz gerekir. Önemsiz işleri ya da ertelenebilecek şeyleri listesine alın ve uygun zamanda çözün. Bu zihninizin gereksiz yere meşgul olmasını önler. 7. Geceyi neyle bitirdiğinizi hatırlayın. Günün sonunda kısa bir gözden geçirme yapmak faydalıdır. Bugün yaptıklarınızı hatırlayın. Hangi görevleri bitirdim? Hangileri eksik kaldı? Nerede zaman kaybettim?
Bu alışkanlık, ertesi gün daha bilinçli hareket etmenizi sağlar. Ayrıca başarılarınızı fark etmek motivasyonunuzu artırır. Sevdiklerine zaman ayır. Zamanı verimli kullanmak sadece işlerle ilgili değildir. Ailenize, arkadaşlarınıza, sevgilinize vakit ayırmak da verimli zaman kullanımının önemli bir parçasıdır. Bu insanlarla geçirdiğiniz anlar sadece mutluluğunuzu artırır, aynı zamanda içsel dengenizi de sağlar. Çünkü insanlarla olan bağlar enerjinizi yeniler. 9. Planların esnek olsun. Hayat her zaman beklediğimiz gibi gitmez. Beklenmedik şeyler çıkabilir, bazı işler erken bitebilir ya da gecikebilir. Bu yüzden planlarınız esnek olmalı. Esneklik stresi azaltır. Aynı zamanda değişime açık olmanızı sağlar. Hayatla dans etmek için zaman yönetimi de buna uygun olmalı. 10. Kendinize nazik olun. Son ama en önemlisi. Kendinize nazik olun. Bazen tüm planlar tutmaz, bazen zamanı iyi kullanamayız. Bu normaldir. Kendinizi fazla suçlamak yerine bu sefer böyle oldu, bir dahaki sefere farklı yapabilirim deyin. Zaman yönetimi kendini yargılamak değil, kendini tanımaktır. Sonuç olarak zamanı verimli kullanmak bir maraton gibidir. Ani koşullarla değil, düzenli adımlarla kazanılır. Küçük alışkanlıklar uzun vadede büyük fark yaratır. Hatırlayın ki, zaman sınırsız değil ama yönetilebilir. Plan yapmak, zamanı kontrol altına almanın yoludur. Ve en önemlisi, zamanı harcamak değil, hissederek yaşamak önemlidir. Teşekkür ederim ki bu yazıyı okudunuz. Umarım size yeni bir bakış açısı kazandırır ve günlük yaşamda daha bilinçli seçimler yapmanıza yardımcı olur.